Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. İsmim Sibel. Bugün iki şiş örgü çalışması yapacağız. Önce ipimi göstereyim. Kartopu Baby One kullanacağım. 100 gram 250 metrelik iplerimizden 3 numara şiş kullanacağım. Modelimiz 4 katları, sonra da 2 ilmek atarak modelimize başlayacağız. Modelimiz çok güzel, gösterişli bir model. İstediğiniz örgü alanında kullanabilirsiniz bu modeli. Ben bir ters bir düz çalıştım. İsterseniz de farklı lastik modelleri de uygulayabilirsiniz alt kısmına. Şu anda modelimin ön yüzündeyim ve birinci sırasındayım. Sırasına gelen bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelimin arka yüzündeyim. İkinci sırasındayım. İlmeklerimi ters örüyorum. Lastikten sonra bir sıra düz ve ters ördük. Şöyle gösterelim. Modelimin üçüncü sırasındayım. Ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Burada 4 tane ilmeğimiz var. Bu 4 ilmek üzerine modeli kuracağız. Şu 3 ve 4 ilmeği ön tarafa geçiriyorum. Bu iki ilmeği ikisini bir kesiyorum. İkisini bir ilmek yaptım. Sırasına gelen 1, 2 ilmeğimi de düz örüyorum. Toplamda 1, 2, 3 ilmeğimiz oldu. Bir tane artırıyorum. İlmek sayımız 4 oldu. Bu işlemi yapacağız. Tekrar yapalım. Bu 4 tane ilmeğimiz var. Bu ikisini aldım. Diğer ilmeklerimle yer değiştirdim. Bu iki ilmeği ikisini bir kestim.
Geçirdiğim ilmekleri de tek tek örüyorum. 1 ve 2. Bir kere daha artırıyorum. Bakın ilmek sayım tekrar 4 oldu. 1, 2, 3, 4. Yer değiştiriyorum. Bu iki ilmeğimin ikisini de bir kestim. Sırasına gelen 1 ve 2. Bunları da düz ördüm ve bir tane artırdım. Aynı işlemi yapıyoruz. Ve bir artırıyorum. İlmeklerimin yerini değiştiriyorum. Arkadakileri öne alıyorum. İkisini de bir keserek örüyorum. Sırasına gelen 1, 2. İlmeğimi artırdım ve kenar ilmeğimi örerek ve sıramızı tamamladık. Modelimin arka yüzündeyim. Son sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi ters örgü örüyorum ve bir modeli tamamlamış oluyoruz. Yarım model kurmuş olduk. Şöyle tersinden tamamlayıp modeli göstereceğim. Buraya yarım modelimizi tamamladık. Şimdi ikinci modelimizi kuracağız ve tam model yapmış olacağız. Bu model ortaya çıkacak. Şimdi bütün ilmeklerimizi düz öreceğim. İkinci modelime geçiş yaptım. İlmeklerimin tamamını düz örgü öreceğim.
Modelimin arka yüzündeyim. İlmeklerimi ters öreceğim. Modelimin ön yüzündeyim. Tekrar modelimi düz örüp ters örüp modelimizi şeklini vereceğiz. Her model arasında 4 sıra düz ve ters örülecek arkadaşlar. Bu düz öreceğim. Tersinden de örüp geliyorum. Tersinden de örerek sırayı tamamladım. Yani şuradan sayabilirsiniz. Bakın 1, 2, 3, 4. Her model arasında 4 sıra düz ters örerek modelimizi, ikinci modelimizi kuruyoruz. Şimdi tekrar modeli kuralım. Alt sırada yaptığımız gibi bakın bu iki ilmeği alıp ön tarafa geçireceğiz. İkisini beraber keserek örüyorum. Ve 1, 2 tane düz örüyorum. Bir artırıyorum. Tekrar yer değiştiriyorum. İlmeklerimin yer değiştirdiğim ilmekleri ikisini bir örüyorum. 3, 4 düzümüz var. Bir de artırıyorum, 4 oluyor. Artırdım. 1, 2 artırıyorum. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Değiştirdim. İlk önceki iki ilmeğimi bir kere de örüyorum. Arkadakini iki tane birer tane düz örüyorum. Tekrar artırıp diğer modelimize geçiyoruz. Bunu da sıra sonunda da artırmayı unutmayın.
Sıra sonunda artırma yapmazsanız ilmek sayınızda eksiltme oluyor. Bakın sonunda artırıp kenarını örüyorum. Bakın modelimiz ortaya çıktı. Arkadan da bir sıra ters gidelim. Model tamamen görünsün. Şöyle bütün ilmeklerimi tersinden tamamlıyorum. Ve bir tam model ve bir de yarım model kurmuş olduk. Özellikle bebek örgülerinize çok yakışıyor bu model. Bakın modelimizin güzelliğine arkadaşlar. Ben modelimi şöyle farklı renkte hem yelek üzerinde hem de normal model olarak ördüm. Onu göstereyim. Yelek olarak şu şekilde bakın yelek üzerinden modele roba kısmından sonra yapıldı ve bir de bakın böyle bu da farklı bir mavi rengi, şöyle alalım. Ve altına lastik yaptığımız için bakın bu lastik olmadığı için biraz kıvrıldı. Lastikli olduğu zaman hiçbir şekilde kıvrılması yok arkadaşlar. Yelek üzerinde de çok güzel duruyor. Ben modelden bebek battaniyesi yaptım. Kanalımda var, bakabilirsiniz. Alize bir Baby kullanarak ördüm. Çok da güzel oldu bu model. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.